Merhaba canım arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize güzel hafta sonları, güzel cumartesiler diliyorum. Evet, misafirlerimizi gönderdik. Tabii biraz garip oluyor. Üzülüyorsun filan. Yapacak bir şey yok. Böyleymiş. Gelen gidiyor. Ee, evde bir boşluk oldu filan böyle. Eve geri geldim, böyle apar topar kahvaltı yapmıştık, çıkmıştık geç kalmayalım diye. İnsan o son yenilen şeyleri bile kaldırmak istemiyor yani. Siz de yaşamışsınızdır o duyguları. Ee, canım arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Niye öyle dedim? Çünkü içimden geldi. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeyim. Ee, ondan sonra siz de şey yapın. Like atın, abonelik falan onlara olun arkadaşlar. Ee, işte çay çorba isterseniz o da olabilir. Ben geçiyorum, bakalım neler varmış bugün Sesli Gazetemizde. Evet, tuhaf haberler tabii ki eksik olmuyor biliyorsunuz Sesli Gazetemizde. Dün e, Milli Eğitim Bakanı'nın şapşal şapşal bir açıklaması vardı. E, mülakatlarla alakalı. Ben tabii o işte alacağım öğretmenin seviyesini ölçmek zorundayım filan <laughs> diye bir şey söylemişti. Aynı konuşmanın devamı ama tabii bunları parça parça verdikleri için biz sonradan görüyoruz. Şimdi burada Yusuf Tekin diyor ki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını verdikleri yeni müfredatı anlattı. Aman Allah'ım, yeni bir müfredat ortaya çıkmış. Bu dokuz bin sekiz yüz altmış dördüncü müfredat galiba. Japonya ve İngiltere ile kıyasladık. Aa, bir de Japonya ile İngiltere ile falan kıyaslıyor yani. Yani o derece. Ve bizdeki öğrenme çıktık, çıktıklarının, ne demekse bu arkadaşlar, Türkçe'ye yeni girmiş bir kelime olabilir mi? Ben uzak kaldım, bilmiyorum. Sanrı, çıktık. Ne demek acaba? Çıktıları mı acaba bilmiyorum. yüzde elli fazla olduğunu tespit ettik. Yani bizde çok fazlaymış galiba çıktıklar. Müfredatta yüzde otuz beşlik bir seyreltme içerisine <laughs> girdik. Yani bizim, bizim çocuklar çok öğreniyordu. Çok öğreniyor, çok ilerliyorlar, geri kalıyorlar. Dünyaya bakıyorsun böyle İngiltere'si, Japonya'sı çok geride kalıyorlar yani. Orada ileride de tek başına kalıyorsun böyle, ilerliyorsun. Çok ileri seviyelerde senin öğrencilerin. Ama yalnızlık hissi oluyor tabii çocuklarda. Şimdi geriye bakıyorsun, İngilizler, Amerikalılar falan, Japonlar çok geride kalmışlar, daha bir şey bilmiyorlar falan. Onlar da yani seviyeyi böyle şey regüle ediyorlar. yüzde otuz beşlik bir seyreltme içerisine girmişler arkadaşlar. İyi, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ama bu e, her sene yayınlanan Avrupa Birliği'nin, işte Avrupa Birliği değil yani dünyada yapılan bir şey bu galiba, sadece Avrupa ülkeleri yoktu. PISA, işte bu eğitim konusunda bir e, ülkelere göre bir seviye dağılımı raporluyor ya.
Kendi okuduğunu anlama. Kendi, kendi okuduğunu anlamada Türkiye'deki öğrenciler kendi okuduğunu kendi dilinde anlamada arkadaşlar son beş ülkeden bir tanesi yani. Matematikte bilmem ne, onları zaten artık saymıyorum bile. Böyle bir müfredatı zaten yaratan sizsiniz. elli tane sınav sistemi değiştirdiniz. Yani o sınav sistemlerinin bir tanesi vardı, hatırlayın arkadaşlar. Bundan üç beş sene önce bir, bir herif vardı, Milli Eğitim Bakanı. <laughs> Adam <laughs> şeyde taksi durağında sınav kaldırmıştı Ü M T'nin lideri istiyor diye. Hatırlayın yani böyle, böyle yani Milli Eğitim bu tip adamlarla yönetiliyor. Ha gerçi A olsa B olsa C olsa değişmeyecek şahıslara bağlı değil, o tek bir şahsa bağlı biliyorsunuz. Bu da gitmiş sanki çok büyük bir bok yapmışlar gibi böyle çok büyük bir yani devrim niteliğinde bir şey yapıyoruz milli eğitimde, müfredat değişiyor. Ee, ve o yüzde otuz beşlik bir seyreltmeye giriyorlar. Zaten sınıfta kalan yok. Kalma diye bir şey yok. Herkes geçiyor. Ya benim bir, geçenlerde bir öğretmen arkadaşımla karşılaştım. Türkiye'de buraya gelmişti. Ya neler neler anlatıyor ya. Neler neler anlatıyor. Ya diyor çocuklara işte bilmem ne diyor, böyle sınav olacak diyor. Sınav soruları önceden gidiyor çocuklara falan diyor. İşte kalma yok diyor. Yani böyle acayip acayip şeyler anlatıyor yani. Evet, Ümmetinin liderinin eski metin yazarı Aydın Ünal. Tabii Ümmetinin lideri biliyorsunuz geçen İsrail konusunda Alman muhabir, yani Türk asıllı Alman muhabir bir soru sordu ya. O da Ümmetinin lideri, ben de çok şaşırdım ya, FETÖ'cü ağzıyla soru soruyorsun falan demesini beklerdim. Dememiş öyle. İsrail'le falan ticaretimiz bitti ya falan gibi bir şey yapmıştım. O soruyu soran gazeteciyle alakalı kendisi olmasa da yakın çevresinden hemen bu işte etrafındaki itlerden havlayanlar falan olmuş. Aydın Ünal metin yazarı. Eski metin yazarıymış. Sanki yeni metin yazarı da çok matah şeyler yazıyor. İsrail ile ticaret sorusu için D V muhabirini hedef aldı. Yerli yersiz havlayan köpek. E tamam, o gazeteci orada sorması gereken soruyu soruyor. Bir soru soracak. O orada çünkü soru sorması gerekiyor. Sana ne oluyor? Sen niye havlıyorsun? Eşşoğlu eşek. Yerli yersiz havlayan zorunuza gidiyor değil mi? Rahatınız bozuluyor. Sonra da demiş ki seçim sürecinde iftiraya maruz kaldık. Allah Allah, ne oldu ya, sizi montaj videolarla, P K K'lılarla el ele filan e, gösteren şeyler mi, klipler filan mı yayınlandı acaba? Ne oldu? Veya ne bileyim hani kasa kasa paralar bilmem neler filan mı çıkarttınız? Onu birilerine mal etmeye mi çalıştınız? Ne oldu yani? Nasıl, nasıl öyle bir şey oldu? Halbuki bütün medya sizin elinizde, on altı on yedi bakan sizin için çalıştı. Değil mi? Bütün devletin imkanları sizin elinizin altındaydı. Ne oldu? Çok garip. İsrail'e jet satışı yapıldı, jet yakıtı gönderdiler diyecek kadar akıl dışı iddialar gündeme taşındı. Öyle o çırpınma artık. Artık çırpınma yani.
Göndermediniz lan, bunu biz söylemiyoruz ki. Bunu senin tek adam olduğun ülkedeki bir kurumun Ekonomi Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı neyse onların verilerinde, istatistiklerinde söylüyor yani. Kimse, kimse söylemedi. Hala da orada. Şimdi bununla alakalı bu, bu konuya geri dönersek orada dedi ki işte gazeteci sordu. Aa, İsrail'le ticaret bitti artık, yapmıyoruz ya filan dedi. Halbuki üç beş gün önce bir bakan mıydı neydi dedi o ayrı. Ha, Zeybekçi dallaması dedi A K P sözcüsü. O dedi ticaret tabii eyvallah orada katliam oluyor da yani eyvallah katliama eyvallah yani onda bir sorun yok, olabilir. Tamam ona biz hayır diyelim. Ama ticaret farklı bir şey şimdi. Ticaret bizim lehimize. E, Bilal Oğlan'la konuştun mu sen, adam öncüydü, şey boykot edilecekti İsrail malları falan neyse. Şimdi bu oldu. Ne dedim ben dünkü Sesli Gazete'de arkadaşlar? Dedim ki yani bu şimdi bu böyle konuşuyor, İsrail'le ticaret bitti der. Bitmedi. E, yarın yine Metin Cihan çıkar. Der ki yo ticaret devam ediyor der dedik. Biz malımızı bilmiyor muyuz? Biliyoruz. E öyle oğlum, öyle oldu. Metin Cihan da dün bunun üzerine hemen bir tweet attı. Az önce Erdoğan'ın İsrail ile ticareti kestik açıklamasına denk geldim. Hemen kontrol ettim. Kesmemişiz. Tam olarak Erdoğan konuşma yaptığı esnada Türkiye-İsrail arasında gemiler yük taşımaya devam ediyor. Örneğin Ay Yıldız ve Türkon İstanbul adlı gemiler şu an seyir halinde, paylaşmış fotoğraflarını falan. Bu şundan olabilir ha. Şimdi ümmetin lideri tanımıyor ya İsrail'i. Onlar için biz değil, biz oraya gönderiyoruz. Biz İsrail'e <laughs> göndermiyoruz filan. Onu diyecek birisini bekliyorum. Biz İsrail'i tanımıyoruz yani. Oraya bir yere bırakıyoruz biz onu. Bırakıyoruz, orada <laughs> ihtiyaç sahipleri alıyor malı filan diyecek birisi. E işte her zaman olduğu gibi yalan bunların peynir ekmek gibi. Peynir ekmek bile değil yani bu. Nefes almak. Nefes, nefes aldığından fazla yalan söyleyen e, tek zümre. Lanet olası kavim A K P. E sonra da diyor ki işte varsın birileri rahatsız olsun, varsın birilerinin ezberleri bozulsun. Biz işgalcilere karşı, karşı vatanlarını savunan Hamaslı kardeşlerimizi Filistin'in Kuvayi Milliyesi olarak görmeye devam <laughs> edeceğiz demiş. Evet ya işte teröristlerle böyle <laughs> kol kola, teröristlerle kol kola. Ama ben Hamas'a tavsiyem <laughs> çok fazla A K P ile aynı karede gözükmemesi yani. Yani Hamas'ın A K P ile, yani terörist Hamas'ın A K P ile arasına mesafe koymasını e, şey yaparım ya ben, tavsiyem o olur yani. Öyle, sen öyle diyor, şimdi bu böyle diyor. Arkadan iş tutuyor. İsrail de bunu biliyor. İsrail devletinin rahatsız etmediği sürece, o ticaret devam ettiği sürece, yani, yani politika her yerde aynı. Yani İsrail'in politikacısı dürüst, Türkiye'ninki dürüst değil gibi bir şey yok. Bütün politikacılar böyledir. Bütün Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı bilmem hepsi böyledir. Herkes yani danışıklı dövüş, bir hiçbir problem yok. İşler tıkırında olsun, işler devam ettiği sürece o dönen çarka tekerleğe e, e, şey sokmadığın sürece, baton, değnek sokmadığın sürece problem yok. Bu da gitmiş Hamas. Yani Hamas'ı ne kadar çok översem belki benim İsrail'le ticaret yapmadığımı falan düşünürler diye düşünüyor. Kurtarmıyor artık bunlar seni. Bak Türkiye'nin gerçeği bu. Örgüte yardım etmek suçundan ceza alan seksen üç yaşındaki Makbule Özer yeniden tutuklandı. Bu kadını daha önce de yapmıştık, girmişti. Sonra çıktı hapisten falan. Daha önce, bak iki gün önce bir haber yaptık. O başka bir teyze ha. seksen iki yaşında o da. Bu seksen üç yaşında, o başka bir teyze. Adli tıp raporuna göre cezaevinde kalabilir. Bu adli tıp raporunu hazırlayan uzmanlar kimse, bu adli tıp raporlarının fotokopisini çekeceksin, ciltleyeceksin, dürüp bir güzel bunların götüne duhul edeceksin, sokacaksın. Bu. Yani bu tek çözümü bu. seksen üç yaşındaki kadın hapse nasıl girer ya? Nasıl girebilir hapse? Bunlar da çok iyi biliyor o kadının suçsuz olduğunu. Sadece kendi hırslarını törpülüyorlar. Çünkü Türkiye'de suç odaklarına hiçbir şey yapamazlar. Yapmıyorlar da. Yapamazlar çünkü onlar da suç odaklarının ortakları. Birlikte hareket ediyorlar. E bu, bunlar kolluk kuvveti olarak, emniyet olarak neyse birilerinin suçlu olarak yakalamaları gerekiyor. E suçluları yakalamay- yakalayamayacaklarına göre suçsuz olan, aciz olan, kendisine mukavemet etmeyecek, zaten hukuk bizde, gidip hukuka başvursa bir şey elde edemeyecek kimler varsa onların başlarına çörekleniyorlar. seksen üç yaşındaki kadın, seksen üç yaşındaki kadından korkan bir sistem, bir rejim Allah'ın belası, yıkılmaya mahkum bir rejimdir. Yıkılsın o rejim. Avukatı ve ailesi tepkili, tekerlekli sandalyeye mahkum olduğuna nasıl inandırabiliriz? Kadın yürüyemiyor. Yani <laughs> o haliyle. Evet. Aynen reis, onun ipini çekmişler. Sinan Ateş dosyasına göre Ateş'in takip emri Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'dan geldi. Yani şu ismi bilmesem Ülkü Ocakları Genel Başkanı, hani o zaten biliyoruz değil mi? Yani zaten o emrin kimden geldiğini biliyoruz. M H P'nin bunun arkasında olduğunu, sarayın fışfışı Devlet Bahçeli'nin o moruğun bunun arkasında olduğunu biliyoruz yani bunları. Ancak Yıldırım'ın ifadesi alınmadı. Çok güzel. Rezalet Bakanı, duy bunları. Dosyadaki ülkücü polis yazışmalarında neler var? Dava neden açılmıyor? E neden açılmasın yani?
E şimdi yıllar önce bir mezuniyet töreni polis okulunda bütün orada üç yüz beş yüz tane polisi bir salona doldurmuşlar, spor salonuna. Bütün polisler köpek işareti yapıyorlar böyle. Sen, sen şimdi bu, bu heriflerden ülkeye hayır gelir mi yani? Bak geçen Mersin'de işte bu belediyeler el değiştirdi. Ve Mersin Belediye Başkanı bütün ülkücüleri, M H P'leri toplamışlar diyor. Biz bunlara maaş vermek zorunda mıyız arkadaş diye. Mesela Giresun'da henüz sebebi bilinmeyen bir nedenle trafikte iki kişi arasında kavga çıktı. Ve zaten Türkiye'de nedenini çok da bilmesine gerek yok. Yani e, benim yemeğim niye tuzlu diye adam garsonu öldürüyor filan. Tabii bunlar çok iyi, işte selektör yapmış, niye selektör yaptın diye adamı öldürüyor, silahla yaralıyor bilmem ne. Türkiye orası böyle bir ülke oldu, Texas. Şimdi bu da sıradan bir şey aslında Türkiye normallerinde. Bir nedenle trafikte iki kişi arasında kavga çıktı. Tabii orada vatandaşlar da bunu çekiyorlar falan. Şimdi garip tarafı, silahlı olan şahıs polislere aldırış etmeden diğerinin aya- diğerinin ayağından vurdu. Orada bir arbede yaşanıyor. İki tane polis ne yapacaklarını bilmez durumdalar. Yani müdahale etsek mi etmesek mi? Şimdi etme, etmeyelim demişlerdir muhtemelen onlar da. Bu etmemelerinin sebebi, ben polis adına böyle düşünüyorum. Çünkü bunlar trafik polisi, biz asayişe bakmıyoruz, biz trafik olaylarına bakıyoruz diye. Ondandır. Ondan sonra ikincisi de tabii şimdi oradaki o silahlı olan adam sonuçta lohusa bir kadın değil. seksen üç yaşında bir teyze değil. seksen üç yaşında bir teyze olsa, lohusa bir kadın olsa, değil mi? Hemen müdahale ederler yani. Hemen alırlar, hapse koyarlar. Çoluğunu çocuğunu da alırlar, hapse koyarlar filan. Ya işte öyle olmuyor değil mi? Böyle o bütün o şahinliğiniz masum insanlara karşı, böyle elinde silah olan bir it kopukla karşı karşıya geldiğiniz zaman canınız çok kıymetli. Canları çok kıymetli bunların. Ama e, asayişi bozan bir adam olduğu zaman şey çok kolay. seksen üç yaşındaki bir kadını gözaltına almak, hapse atmak çok kolay. Evet. beş yüz altmış iki bin T L'lik Rolex saatiyle gündeme gelen A K P'li Bahadır Yenişehirlioğlu bu kez de yaklaşık iki milyon lira değerindeki Audemars Piguet Royal Oak. <laughs> O kadar bilmiyoruz ki ismini yani. O kadar hayatımızda duymamışız. Benim bir... Nerede lan benim saatim? Ha, ha, bak burada. Ha. Ha, bak bu saat. Swatch. Swatch'tan başka da saat takmadım. Otomatik. iki bin on üç, on üçte almıştım arkadaşlar. iki bin on üçte aldım. yüz on üç euroya. Hala da takıyorum. Bu. Yani şimdi mal varlığı. Şimdi güzel de bir saat. Çok da seviyorum saatimi.
Ulan biz ismini bile okuyamadığımız saatleri iki milyon liraya tekrar bir yerde bir şey imzalıyor. İşte orada <laughs> görülmüş. Ya bu saat manyaklığı nedir anlamıyorum ya. Saate mi yatırım yapıyorsunuz bunu? Saat koleksiyoncusu musun sen? Neyse hadi saat alıyorsun. De geçen beş yüz binlik saati için şey demişti. İşte biz vatanımız şey vatandaşımızla, milletimiz arkamızda, milletimizle birlikte mi öyle bir cümle kurmuştu. Ondan sonra da görüntüler ortaya çıktı, sildi onu. Ondan sonra silmekle kalmadı dedi bu, dedi ben bunu helal parayla kazandım falan dedi. Ulan pezevenk, hadi helal parayla maaşın <laughs> yani şimdi maaşın ne senin dört yüz altmış iki bin liraya yatıracak beş yüz altmış iki bin lira bir saate ayıracak kadar maaşın ne ki? Hadi onu geçtim, helal kazançla aldın. Ulan iki milyonluk saati de mi helal kazançla aldın? Bir de bunlar bizim gördüklerimiz. Daha böyleyse bu adamın bir on tane saati vardır. Yani bunlar aklınca şunu da yapıyor. Çalıyorlar ya şimdi. Hırsızlar, rüşvetçiler bunlar. Çalıyorlar. Şimdi bir yerde tutsam ben bu paramı filan hani bankada çok dikkat çeker. Bir yere yatırsam, araba alsam çok şey. Ben saat olarak bunları şey yapayım. Yani aklında o var yani. Kursaklarından <laughs> haramdan başka bir şey girmiyor heriflerin ya. A P Türkiye raportörü Amor. Bank Asya'da hesabı olanlara terörist demek çılgınlık. Yani sizin de ben geçmişinizi geçmişinizi. Ya bunlar da var ya, sinir oluyorum bu heriflere. Yıllar geçmiş, yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala sümsük sümsük Avrupa Birliği bilmem ne bok raportörü, Avrupa Birliği bilmem ne bilmem ne başkanı çıkıyor işte bunlar haksızlıktır. Allah'ın belası, bir şey mi uygulayacaksın? Yaptırım mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Yasak mı koyacaksın? O adamların hesaplarını mı donduracaksın? Bunu yapan adamların ne oluyor? Bir, artık bir müdahale et. Etmeyeceksen de siktir git köşene, konuşma artık yani. Öyleymiş de böyleymiş de. Bankası olur muymuş da. Mal millet artık bundan, sizin bunlardan bahsetmenizi istemiyor. Müdahale edin yani. Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bilmem nesi niye var yani? Yapıyorsunuz. Bari adam gibi yapın. İki yüzlü herifler. Evet. Dönemin bu kaçıncı kabine oldu ya? Bu kabinenin en namussuzlarından, en iğreti, en tiksinç, iğrenç, mide bulandırıcı heriflerinden bir tanesi olan e, bizim sinir uçlarımızla oynayan ve bundan büyük zevk alan bu şerefsiz Rezalet Bakanı Yılmaz Tunç. DEM Partili belediyelere gözdağı veriyor. Diyor ki belediye başkanı milletin kaynaklarını millet düşmanlarına akıtırsa hukuk devleti devreye girer diyor. Allah Allah. Ha, hukuk devleti eğer A K P'liler devletin milletin kaynaklarını A K P'lilere aktarırsa girmiyor değil mi?
Yani eğer DEM Partili'nin yerinde bir kayyım olsa o devletin parasını, milletin parasını A K P'lilere peşkeş çekse bütün belediyelerinizde yaptığınız gibi orada bir sorun yok. Orada devlet, hukuk devreye girmez değil mi? Şerefsiz oğlu şerefsiz. Değil mi? Böyle bir şey. Böyle devreye girer. Yani ben diyor ki gözünün üzerinde kaş var. Sen yarın dikkatli ol. Geleceğim ben. Bekle yani, benim kapını çalacağım. Geleceğim, oradan seni alacağım. Bizim jacuzzi'li şeylerimiz var yani. E, makam odalarımız falan var. Yani bu rahatımızı niye bozuyorsunuz? Niye bozalım yani? Bak bu kadar müsaade ettik ama daha da fazla müsaade etmeyiz yani. <laughs> Adamların yaptıkları yolsuzluklar bilmem göt kadar belediyede bilmem ne belediyesi. Bayburt'un dün vardı ya işte <laughs> Bayburt Belediyesi ne arabanın ismini bile Porsche bilmem ne modeli. Bayburt'ta yol yok. Türkiye'nin en küçük şehri. Yani Bayburt'ta Porsche nasıl bir ihtiyacın olabilir yani? Ya bisikletle bir çay aşağı çay yukarı gitse biten bir şehir zaten. Bayburtların üç yüz bin nüfusu varsa iki yüz elli bini zaten Almanya'da, Belçika'da, Fransa'da yaşıyor. Yani Bayburt'ta nasıl bir Porsche ihtiyacı hasıl olabilir? Gibi. Bütün belediyelerinde böyle. Namussuz bunlara müdahale etmiyor. Ağzını açıp bir şey söylemiyor. Bu devletin kaynaklarını çarçur etmektir diye. Bir tane A K P'liden bir şey duymadık. Gelmiş diyor ki millet düşmanlarını akıtırsa hukuk devleti devreye girer diyor. E milletin düşmanı sizsiniz. Kendi belediyelerinizde devletin kaynaklarını da kendinize yani düşmana aktarıyorsunuz. Evet, Mehmet Şimşek. Enflasyon yaz aylarında çok hızlı düşecek. <laughs> Yalancının. Yalancının ne yapsınlar? Yalancı Mehmet Şimşek olsun mu? Çok hızlı düşecekmiş. Hadi bakalım. Sonra da demiş ki bu yıl yüksek gelirli ülkeler grubuna girme ihtimalimiz var. Ya böyle kesin değil. Bak kesin konuşmuyor. Kesin değil ama girme ihtimalimiz var. Zaten milli gelirimiz de on üç bin beş yüzde dünyanın en yüksek ülkeleri arasına girdi <laughs> falan diyor. Ya şimdi oğlum bir günde adam ne kadar birbirine zıt şeyler söyleyebilirsin. Enflasyon yaz aylarında çok hızlı düşecek. Yani o kadar hızlı düşecek ki birdenbire düşüp biz de hemen böyle sınıf atlayacağız ve yüksek gelirli ülkeler grubuna girme ihtimalimiz olacak. İhtimal hemen. Zaten o on yıldır aynı şeyi nakaratı söylüyorsunuz. Ha, ha, aynı şeyi yarın düştü, bugün düşecek, Haziran'da düşecek, Mayıs'ta düşecek, Eylül'de düşecek, Ekim'de düşer, düşmezse <laughs> kadar.
Evet, bu da Türkiye'deki haberlerden mesela İstanbul'dan Gaziantep'e hareket eden bir otobüste seyir halindeyken şoför değişimi <laughs> yapıldı. Ya bunlar Paris'teki olimpiyatlara katılması lazım. Bu senkronize e, şoförlük yarışması falan olması lazım yani. <laughs> Adamlar kimse çakmaz diye şey yapıyorlar. Orada vatandaşın biri çekiyor, bunu hemen koyuyor. Ondan sonra kaza alıyor. otuz kişi kırk kişi ölüyor. Niye oldu ya falan oluyor Türkiye'de. Neyse bunu yapıyor. Ondan sonra İstanbul'da bir dolmuş şoförü seyir halindeyken sanal bahis oynadı. <laughs> O da orada bahis oynuyor yani. Ya şu çok enteresan bir deneyimdi benim için. Fransa'da da öyle. Yani Fransa'da bu kadar da <laughs> böyle de bir şey yok yani de. Ee, Japonya'da arkadaşlar bir çalışan, bir çalışan derken böyle ne bileyim şöyle söyleyeyim mesela bir binanın girişinde sadece işte güvenlik olarak bekleyen birisi. Sürekli birisi girip çıkmıyor. Değil mi? Normalde işte Fransa'da orada kimse yokken birisi açar telefonunu, işte Instagram'ına bakar, bir mesaj atar, telefon açar falan böyle şeyler olur. İş sırasında, mesai sırasında. Yahu bir tane, yemin ediyorum bir tane Japonya'da bir Allah'ın kulu göremezsiniz. Bir yerde çalışacak, mesai sırasında bir işi olmamasına rağmen cebinden telefonunu çıkartacak ve telefonuna bakacak. Mümkün değil bu. Mümkün değil. Ya adamlar <laughs> milletin canını hiçe sayma mı dersin, ne dersen de ya. Vallahi billahi. Evet. Şimdi bu e, Swiss bilmem ne çikolata, Patis, Patis Swiss diye bir marka işte geçen iki yüz elli milyon ciro yapmış ve sıfır, sırtım ağrıyordu onun için böyle hareketler yapıyorum, kusura bakmayın. iki yüz elli milyon dolar ciro T L neyse ciro yapmış da sıfır lira vergi ödemiş ya. Bu kadın piyasaya çıktı biliyorsunuz. Şimdi bu kadın e, LinkedIn'de bir kullanıcıya verdiği cevapla sosyal medyanın gündemine oturan Patiswiss C E O'su Elif Aslı Yıldız Tunaoğlu istifa etti. İstifa etmiş, çok güzel, iyi. Ya şimdi tabii buradaki mesele, hani cevap veriyorsun ya, ya işte bir hani sen bir kurumsalsın değil mi? Demek ki değil, normal <laughs> kurumsal olmadığını buradan anlıyoruz. Yani kurumsal bir şirket karşıdaki müşteri sana küfür de etse, efendim işte e, tepkinizi anlamakla birlikte bunu işte düzelteceğimizi, e, işte çalışacağımızı işte filan bir diye bir cümle kurar yani kurumsal şirket. Karşıda küfür etse bile etmez yani. Kadın orada böyle sanki sokak ağzı <laughs> laf yetiştiriyor. İşte karşına bizi alacaksın bilmem ne falan. Mal yani bunları o kadar sen kitap okudum diye böyle video falan paylaşıyor. İşte kitap okumak falan değil yani, okuduğunu anlamak. Herkes kitap okur. Ama herkes her okuduğunu anlayamaz.
Ondan sonra bu işte yalan atıyor tabii. Şimdi yalan atınca Türkiye'de başına bir şey gelmiyor. Onu çok iyi biliyor. Hele diplomam var, şurada diplomam var diyorsun. Hiçbir şey olmuyor yani. <laughs> Çünkü diploman olmasa da en baştaki adamın diploması yok. Diplomasız diplomasız geziyor yani. Kim ölmüş diplomasızlıktan? Diploman olmamasına rağmen diplomam var diyebiliyorsun. Bu kadın da öyle bir yalan attı. Şuradan mezun oldum filan dedi. Ondan sonra anlaşıldı ki onun şuradan mezun oldum dediği dönemde o bölüm açılmamış yani. İki yıl sonra filan açılmış. Açılmadan iki yıl önce mezun olmuş yani o kadar. Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden Doktor Erdi Daşdemir, Elif Aslı Yıldız'ın LinkedIn'deki iki bin on bir iki bin on üç Hacettepe Endüstri Mühendisliği yüksek lisans bilgisi doğru değildir. Böyle bir mezunumuz yoktur. Program ilk mezununu iki bin on beşte vermiştir diyor da resmi olarak açıklamada bulunmuş. Son kez kürsüye çıkan Akşener partililere veda etmiş. Çok üzülmüşler, ağlamışlar. Meral Akşener demiş ki biz buralara dikenli, mayınlı yollardan <laughs> geldik demiş. Mayınlı yollardan geldik. O mayınları siz döşediniz. Evet, senin o Toroslarda geten şey, Torosları kullanan adamlar, o Toroslarda götürdüğünüz, onları idare edenler, bu, bu dönemleri sen çok iyi biliyorsun yani. O dönemleri en iyi sen biliyorsun. O dönemlerde mayınların nasıl döşendiğini, nerelere döşendiğini sen biliyorsun bunları. <laughs> Mayınlar döşenmiş yollarına şikayet ediyor. Ya bence siz partiyi kapatın. Bence kapatın. Yani eğer siz <laughs> ağa babalarınız işte M H P'sidir bilmem nesidir, sonuçta siz hala ayrılmaz bir bütünsünüz. Sadece aranızda bir husumet var. Yoksa sizin kafa aynı. Yani ilerici bir kafa değil, geri kafasınız. Orta çağ, işte milliyetçi, faşist neyse. Yani gerek yok yani. Partiyi ben olsam kapatırım. En azından milliyetçi oylar M H P'ye falan gitsin derim yani. Sonuçta ama neyse. Boşuna, boşuna yormayalım kendimizi. Özel hak ihlallerini Erdoğan'a iletecek ama gündemin, gündeminde K Y K'lar yok. Özgür Özel arkadaşlar Tayyip Erdoğan'la görüşecekmiş. Tayyip Erdoğan'la görüşmeye giderken işte bir Türkiye'deki işte sorunlar, ekonomik sorunlar bilmem ne falan onlarla ilgili konuşacaklarmış. Konuşulacak şeylerin işte listesi falan hazır. Türkiye'deki e, hak ihlalleriyle alakalı da konuşacakmış. Tabii işte Can Atalay'dan tut da C H P'li milletvekili falan. Ona kadar çok güzel. Ama Türkiye'de mesela o aşağıda demin seksen üç yaşındaki teyze yok.
O durumda olanlar yok. K Y K'lar hiç yok. bir milyon kişi, çoluk çocuk iki milyon kişi de. Onların hiçbirisi yok. Eğer bir parti muhalefet olduğunu söyleyip K Y K'lıları gündem yapmıyorsa o parti kapatılsın. Yani o partinin olmasının bir manası yok. Yani sen muhalif olduğunu iddia edeceksin. Ve o ülkedeki en büyük kangren, en büyük sorunlardan bir tanesi K Y K'yı gündemine hiç almayacaksın. Aldığın gündem de birinci sırada olmayacak. Bak iki demiyorum. Birinci sırada olmayacak. Sen o partiyi kapat. Hiçbir boka yaramaz o parti. Hiçbir şey yaramaz. Yok gidiyorum şimdi. Hiçbir şey söylemeyecek. Evet. Fatih Altaylı'ya konuşan A K P'li Metin Kütük, sokakla bağ koptu da ondan oldu demiş bu. <laughs> Yok, sizin it kopuk hala sokakta yani. Gerçi kendisi iyi bilir. Osmanlı Germanen ocakları bilmem ne filan, bu Osmanlı Germanen ocaklarındaki o it kopuk hepsi. Şu an tek bir bağ var, o da Erdoğan demiş. <laughs> İnşallah o da kopar. O bağ da bir yıl önceki gibi bağ değil. Ne oldu, sizi iyi yemlemiyor mu artık? Geliriniz mi kesildi? Adaletsizliğin yaygınlaşması. Halk çok rahatsız. Adaletsizlik mi, adaletsizlik mi yaygınlaşmış? Tövbe haşa. <laughs> Öyle deme ya. Yo, çok iyi adalet. Ne oldu, ne oldu yani birdenbire adaletsizlik niye yaygınlaşsın? Yöneticilerin kibirli, kibiri, istakoz, Rolex. Evet. Yani sanki çok mütevazi bir hayat yaşıyordun eşşoğlu eşek. Çok o kadar mütevazi yaşıyordun ki sanki sen bunlardan nemalanmayan bir adamdın. Sanki sen böyle işte kara para aklama, rüşvet, yolsu bunların hiçbirine karışmamış bir adamsın ki Sedat Peker bile seninle telefon konuşması yaptı. Seninle alakalı videolarında bir sürü şey söyledi. Kibir var mı? Sanki kibir bugün oluştu. Hiç kibirli değildi bu adamlar. Hiç, hiç sonradan görme herifler değil. Bugün birdenbire böyle bir kibir oluştu. Güç zehirlenmesi sadece Ankara değil, ilçede de var. <laughs> Bence bunu bu biraz içerlemiş bu. İçerlemiş şey demiş ya, ben İstanbul Belediye Başkanı adayı olmak istiyordum, müsaade etmediler falan. İçerlemiş böyle konuşuyor hayvan. Evet, ben gidiyorum o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.